6 Şubat depremlerinin merkez üssü Kahramanmaraş'ta hayırseverlerin destekleriyle yetim ve öksüzlere bayramlık ayakkabı ve giysi dağıtıldı. Hayırseverlerden gelen yardımları kayıt altına alarak anlaşmalı olduğu mağazadan çocukların ihtiyacını gideren Mehmet Asilkan, yaklaşan Kurban Bayramı öncesinde çocukların yüzünü güldürdü. Yakınlarıyla birlikte mağazaya gelen çocuklar beğendikleri ürünleri alarak bayrama hazırlık yaptı. Gönüllerince alışverişlerini yapan çocuklar daha sonra yapılan tost ikramıyla birlikte keyifli bir gün geçirdi. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan yardımsever Mehmet Asilkan, hayırseverlerin gönderdiği yardımlarla burada depremzede çocukları giydiriyoruz ve onları mutlu ediyoruz ifadelerini kullandı.
Uzun yıllardır da yoksul, yetim, öksüz çocuklarımızı giydiriyoruz. Onlara sahip çıkıyoruz. Bu bayramda depremzede çocuklarımıza sahip çıkalım dedik. Şu anda da bugün itibariyle 200 tane yetim ve öksüz çocuğumuzu giydiriyoruz. Yine bunu hayırseverlerden toplamış olduğumuz paralarla burada şeffaf bir şekilde giydiriyoruz. Pantolonu, tişörtü, ayakkabısı, çamaşırı olmak şartıyla çocuklarımıza sahip çıkmaya çalışıyoruz. Çocuklarımız da bu bayramda yüzleri gülsün diye böyle kıyafet alalım dedik. Her bayram bunu yapıyoruz. Geçen bayram 500 çocuğumuza ulaşmıştık. Bu bayram şu anda 200 çocukta. Ama yine yardımlar geldikçe inşallah bu bayram daha çok rakama ulaşacağız. Hayır sahiplerine Allah razı olsun. Hayırlarını kabul eylesin. Çocuklarımızın yüzü gülünce biz de gülüyoruz. Çocuklar bizim geleceğimiz. Bunlara sahip çıkmak lazım. Bütün herkesten de bu duyarlılığı bekliyorum.